Merhaba Rasim Hocam. Türk-Arap ilişkileri ne zaman başladı?
Evet Nil, Türk-Arap ilişkilerinin tarihsel sürecini bir değerlendirelim. Çünkü Türk İslam tarihi açısından bu konu çok önemli. Şimdi Türklerle Araplar arasındaki ilişkiler Hazreti Ömer döneminde başlıyor. Neden? Çünkü Hazreti Ömer İran topraklarını fethediyor. İran topraklarını haritada gördüğümüz gibi fethettikten sonra Türklerle ilişkiler bu dönemde başlıyor. Yine Hazreti Osman döneminde de Türk topraklarına doğru akınlar düzenleniyor. Emeviler döneminde ise ilişkiler oldukça sertleşiyor. Nedeni ise Emevilerin uyguladığı ırkçı politika. Ve bu politikadan dolayı Türk-Arap ilişkileri bu dönemde bozuk. Fakat ondan sonra gelen Abbasiler döneminde ve Abbasilerin uyguladığı hoşgörü politikasıyla Türk-Arap ilişkileri normalleşmeye başlıyor.
Rasim Hocam, Talaş Savaşı'nın Türklerin İslamiyet'e geçişindeki önemi nedir?
Evet Ayberk, Talaş Savaşı Türk İslam tarihinde bir milattır. Neden bir milattır? Çünkü bu savaştan sonra Türkler topluluklar halinde İslamiyet'e geçiyor. Peki Talaş Savaşı'nın nedenlerine baktığımız zaman ne görüyoruz? Çinliler Orta Asya'daki boşluktan yararlanarak Orta Asya'ya hakim olmak istiyorlar ve Abbasilerle karşı karşıya geliyorlar. Türkler burada Arapların yanında yer alıyor, Arapları destekliyor. Çünkü Çin zaten Türklerin, Orta Asya Türk tarihinde de gördük, ezeli düşmanı. Dolayısıyla burada Araplarla birlik olup Talas Savaşı'nda Çin'i yeniyorlar ve Çin'in Orta Asya'ya hakim olması engelleniyor. Bu savaştan sonra da az önce de belirttim, Türkler İslamiyet'e topluluklar halinde geçmeye başlıyorlar.
Merhaba Rasim Hocam, Türklerin İslamiyet'e geçmesinde etkili olan faktörler nelerdir?
Evet Ece, bir kere en başta Abbasiler döneminde başlayan iyi ilişkiler bunda önemli bir etkendir. Çünkü Abbasiler hoşgörü politikası uygulamıştır. Bu da Türklerin İslamiyet'e geçişini hızlandırmıştır. Ve Türklerin inancıyla İslam inancı arasındaki benzerlikler. Nedir bunlar? Türklerdeki gök tanrı inancı tek tanrı inancına, yani tevhid esasına dayanmakta. Ve yine Türkler ölümden sonra hayata inanmakta. İslamiyet'te de ahiret inancı var. Cennet, cehennem kavramları var Türk inancında. İslamiyet'te de var. Yine Türklerde ha, e, yasak olan hırsızlık gibi, yalan gibi, zina gibi kötü durumlar, olumsuz durumlar İslam dininde haram kılınmıştır. Ve yine Türklerdeki dünya hakimiyeti düşüncesi. E, İslamiyet'te de ne vardır? Cihat anlayışı vardır. Nedir cihat? Allah kelamını yeryüzünde her yere yaymak. Tüm bu etkenlere baktığımız zaman Türklerin İslamiyet'e geçişini ne yapmıştır bu? Sağlamıştır. Ve yine ticaretle uğraşan Türklerin ticaret yolları üzerindeki Müslüman tüccarlarla olan etkileşimi de Türklerin İslamiyet'e geçişinde etkili olan faktörlerdendir.